Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alper arkadaşlar, bugün sizlerle modlu Minecraft'ta yeni bir bölümle karşınızdayız gençler. Yanımda bugün Sakar'la Fakir var, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah dur lan dur, patlama, nereye gidiyorsun? Neredesiniz Sakar Fakir, neredesiniz? Ha buradasınız. Allah'ım bir an kaybettim sandım. Arkadaşlar bu arada videomuzu açtım, like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlerle birlikte modlu Minecraft'ta eğlenmeye, etrafı keşfetmeye devam ediyoruz. Bakın burada bir tane mesela siyah domuzcuk var. Siyah domuzcuk nasılsın? Konuşamıyor çünkü o bir domuz. <laughs>
Abi şu Nether kalesine girelim mi?
Nedir kalesi mi? Nedir? Bakayım.
Aa burada.
Bakayım. Aha Nether kalesi var orada. Ne yapıyorsun lan Nether kalesi? Hadi gidip onu keşfedelim o zaman. En tepesinde büyük. Şunu artık kullanmasanız olur mu? İnsan gibi yürüyemeyiz mi ya?
Ben öleceğim. Lütfen su koyun lütfen.
Vallahi bende su yok. Bende su yok.
Aşağı atayım. Al attım aşağıya.
At aşağısı. Nereye attın? Nereye attın? Aa buldum, tamam buldum. Gel hadi gel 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 gel.
Ama onu kaldırma.
Tamam kaldırmadım, hadi gel.
Lütfen. Kaldırsan da burayı kaldıramam.
Hop. Aa vallahi billahi geldi. Aferin sana fakir. He?
Abi ben patlamıyorum biliyor musun? Bak ben patlamıyorum. Aşağı düşünce.
Patlamıyorsun.
Ölmüyorum bak. Aa, ölmüyorum. İzle.
Sen vallahi yolunu bulmuşsun Sakar Bey. Hadi gelin gelin, şuradaki bakın gelin şeyi keşfedelim.
Ölmüyorum izle izle.
Kuleyi keşfedelim gelin. Arkadaşlar bu arada lütfen size de videomuza like atmayı unutmayın. Evet buradan şimdi gidiyoruz. Bu kulemize bir bakalım bakalım kulemizde nelercikler var.
O zaman bu videoya
Bu videoda güzel bir like sayısı bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir 5000 like az gerçi.
7500
10.000 like patlatın.
7500 arası.
7000. Şurayı kıralım.
7500.
Selamun aleyküm. Abi biz geldik. Lan zombi aşağıda kalmış. Yazık lan zombiye. Zombi reis.
Ya ben nasıl geleceğim?
Sandıklarda ooo, sandıklarda bir sürü şey var. Topla topla topla. Bak bu kulelerin kırmızısı daha iyi herhalde ha. Vallahi billahi. Bunları kır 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 kır. Allah'ım neler oluyor. Ömürcek zombi git buradan. Mağara ömürceği. Şuradan çıkalım hop.
En yukarı çıkıyorum ben.
Oo bir sürü şey var. Bunların hepsini toplayın valla.
Ya sen mi aldın ya? Ben dedim nasıl kayboldu onlar?
Evet. <laughs> Hepsini çalıyorum vallahi, haberim bile yok. Let's go let's go let's go. Mağara örümceği selam kanka.
O çantalara sağ tık yapıp açıp içindeki itemleri alabilirsin.
Aynen aynen, bunların hepsini alabiliyoruz. Allah!
Abi ben
Geliyor geliyor, vallahi billahi geliyor. Şey geliyor, şey geliyor. Golem geliyor.
en üstte yardım edin.
Geliyor Sakarcığım, bekle bekle bekle.
Niye çıktın?
Den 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 den. Geberin lan, geberin lan. Mağara ömürceğe git buradan. Allah aşağı düştüm.
Abi neredesin?
Aşağıdayım kanka, dur üst tarafa doğru gelmeye çalışıyorum. Bekle beni orada Johnny, geliyorum.
Yardım edin lan.
Tabi çıkalım çıkalım çıkalım. Fakir bebek. Ya fakir yapacağın işi. Dur işte ya. Zaten her taraf yanıyor. Bak şey var yukarıda, golem var, golem.
Yardım edin.
Vur goleme, vur. Vur. Vur vur vur. Suda koydum aşağı, vur vur vur. Bana saldırıyor. Geber lan, geber geber. Hadi Allah'ım gene öldük ya. Allah'ım yarabbim, dakika başı ölüyoruz arkadaşlar ya. Geliyorum lan, bekleyin oraya. Hemen şuradan TP'lerim arkadaşlar. Hop teleport. Geldim. Golem bırak Sakar'ın peşini.
Ben üstteki sandığı aldım.
Allah. Çok az canı var.
Aaaa!
%6. Vur.
Öldürdüm.
Vur. Vur.
Abi şu üstteki tane daha gelin.
Vur. Vallahi billahi öldü. Yemin ediyorum öldü. Allah. Ney bu bakayım bir? Kağıt bulduk, normal kağıt. Elmas mı? Biraz her şey çıktı. Aşağı atlayın aşağı. Johnny aşağı atlayın. Woohoo! Kaç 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 kaç. Kule patlıyor, kule patlıyor, kule patlıyor. Sakar fakir neredesiniz?
Abi su koy. Su koy, su koy, üstümüzdeyim, üstümüzdeyim.
Koydum. Koyduk suyu, koyduk, atla atla atla. Evet. <laughs> Sakar.
Öldürdü.
Sakar öldürdü arkadaşlar fakiri. Yazık lan fakire. Allah iskeletona bak.
Hain Sakar.
İskeleton bırak peşimi.
Öldürmek öldürmedim.
Bırak peşimi iskeleton.
Hain Sakar.
Oo, çanta falan çıktı iskeletten. Çok değişik şeyler oluyor burada. Oh my god man. Bu ne abi? Evet, burada neler var bakalım şöyle.
Ben nerede öldüm ki?
Efsanevi ganimet torbası. Hot potato diyor.
Abi fakir bebek bana hain diyor.
Sana hain mi diyor? Niye öldürdün ki sen onu gittin?
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla birbirini nasıl öldürebiliyorsun ya? Gerçekten merak ediyorum ha.
Kafama atladı.
<laughs> Kafana mı atladı? Aga be. Bak burada bir sürü şey bulduk. Bag bulduk. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Fakir geldi. Sakar'ı da bekliyoruz. Buradaki şeye girmeyeceğiz bu arada.
Abi gemiden silah taşı buldum.
Bu çok kötü. Neredesin Sakar? Yerini söyle Johnny.
Geliyorum dur, geliyorum, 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 geliyorum. Geldim.
Ne oldu? Ne o, ver bakayım bir. Oo, ekstra can veriyor.
Abi gel.
Çok güzel.
Ana.
Aha bir harita daha bulduk. Bu haritalara artık bakmayacağım ya.
Kullandın mı ya?
Bu haritalardan vallahi billahi hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar ya. Her şeyi atalım abi şöyle.
Hepsini kullandın mı o iksirleri?
Galiba hepsini kullanmamış olabilirim. Hot potato var. Oo, şey bu şey, bomba bomba bomba. Woohoo!
Hayır, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
<laughs> Çok pis bir şeymiş ya bu, çok güzel.
Dur, yarım kalp, yarım kalp.
Dur şunu da öldüreyim. Creeper kardeş git bakayım buradan. Aha bunu da öldürdük, süper. Ne var burada başka? İnek var. Şu inekleri de öldürelim abi.
Abi.
Her şeyi öldürüyorum bugün. Parçalayıcı doktor iş başında.
Abi.
Efendim.
Benim bombam kırıldı ya.
Bomban mı kırıldı?
He.
Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok Sakar'cığım.
Bir şey yapayım, gel bak. Örsün var mı? Örsün var mı? Örsün valla yok.
Gel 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 gel, takip et beni.
Vardır, versene be. Bakayım.
<laughs> Şunlara bak, tiplere bak arkadaşlar şunların.
Var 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 var. Koysana bir yere. Bir dakika.
Ver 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 ver.
Bak şimdi abi şimdi troll yapacağım.
Bunların hepsini atalım şöyle, hop.
Çanta çıkarız, dur. Koy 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 koy. Al al.
Havuç var. Örümcek gözü, meşe odunu.
Yere koy. Şimdi bunu buraya, bunu buraya.
Bu ne abi? Poison şeyi var burada.
Yok bir dakika. Abi gelsene, sana bir şey göstereceğim bak, yanıma gel.
Poison bag. İkinizden de farklı kafalardan sesler çıkıyor. Ne göstereceksin? Göster bakalım.
Bekle bekle bekle.
Bekliyorum çocuk adam. Çocuk adam bekliyorum.
Nereye basabiliyoruz ya Sakar?
Dın dın dın. Ah, uzun zaman olmuş be.
Bir dakika dur, çantamlaştırmam lazım.
At at at.
Hop. Bekle, bulamadım ya.
Bulamadım ya. Neyi bulamadın ya?
Yapıyorum, dur dur dur.
Bir dakika. Şunları alsana abi. Şunlar işime yaramıyor şu anlık.
Bakayım.
Dur. Hop.
Cilalı andezit. Bunları Allah, crafting table'ların hepsini attım. Ya Sakar niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Fakir nereye gitti lan?
<laughs>
Fakir kayboldu ha. Fakir sesimize gel
Bilmiyorum ki.
He.
fakir. Neredesin?
Bir şey bakıyorum ben burada.
Bir şeye mi bakıyorsun?
Tamamdır. Abi altının var mı?
Nereye? Altınım 14 tane var.
Ver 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 ver.
Al. Hepsini attım vallahi. Al, hepsi senin olsun. Bu neymiş abi?
Yapayım.
Diamond Upgrade Kit.
Şöyle.
Bundan ne oluyor acaba ya? Bunun ne işe yaradığını bilen var, sorun var yazacağım.
Hop hop hop.
Attım gitti vallahi. Ben fakirin yanına gidiyorum. Görüşürüz kanka.
Ana olmadı la. Niye?
Fakir.
He.
Geliyorum. Ne yapıyorsun kanka burada?
Ben seni trolleyecektim, yapamıyorum.
<laughs> Ben trolleyecektim, yapamıyorum. Buraya gelmem bile bir troll aslında.
Olmuyor ya. Bak abi, bak bende bir tane kitap var. En freeze enchant'ı veriyor. Sana vurup donduracaktım, yapamadım.
Ya saçma sapan konuşma fakir. Beni dondurup ne yapacaksın ya? Hadi gidelim buradan. Sakar takip et kanka Sakar. Let's go let's
Yakalarım şimdi ben seni.
Abi bekle bekle bekle.
go let's go gel. Allah. Dur lan dur, o kadar vur. Çıldıracağım ya, ikidir öldürüyorsunuz beni.
Su koy, su koy abi lütfen.
Su mu?
Abi bak izliyor mu beni abi?
Su koy, su koy, su koy.
Gel al suyu koydum al.
Hatta.
Oy bütün zırh. Bu ne zırhıydı? Ver bakayım bir.
Abi şişer zırhı.
Ver bir giyeyim bakalım.
Al.
Ver bakayım bir şu zırhlara bir giy. Ya dur fakir. Ya ver şunları fakir ya.
Tamam tamam alacağım.
Ver bir giyeyim şu zırhları, ver ver.
Al attım.
Bakayım. Uf, king zırhları bunlar ha. Kral zırhı.
Abi şu kılıç da benden sana hediye.
İyi artık bunlar benim oldu. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abi şu kılıç da benden sana hediye al.
Kılıç mı?
Sakar aldı. Sakar versene ha bu kılıç.
Al.
Darbe 5 diyor. Kaç vuruyor bu? 7.5 vuruyor. Bu 8.5 vuruyor.
O önemli değil.
Hay bu daha iyi. Bu daha iyi.
Görünüşüne bak, görünüşüne. Görünüşüne bak.
Görünüşü de güzel. Görünüşü de güzel. Allah. Öleceğiz lan. <laughs> Öleceğiz lan, durun.
Abi kaç kalkan veriyor senin zırhın?
Benim zırhım kaç kalkan veriyor? Bir bakalım. Valla bayağı veriyor. Kaç verdiğini bilmiyorum. Bayağı bir veriyor hem de. Beni öldüremezsiniz bu zırhla büyük bir ihtimalle. Bakayım.
Bir tane vurayım sana bakayım.
Öldü.
Ya ikiniz saldırsanız.
O canı gitmiyor.
Evet canım gitmiyor. Tamam vurmayın lan, zırhlar kırılıyor. Hayır ya zırhlar kırılıyor, durun.
Kır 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 kır. Sakar gidiyor. Hadi hadi Sakar.
Bak vallahi billahi konuşmam. Vallahi billahi konuşmam. Ya durun ya, durun durun.
Ne haber?
Ya durun. <laughs> Bak vallahi billahi konuşmam, durun.
Su koy Sakar, su koy. Sakar su koy.
Durun durun durun.
Ya.
Abi su koysana.
Hayır sumu koyamam valla, ben kaçıyorum buradan, görüşürüz.
Lütfen.
Lütfen olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum.
Kafanın üstündeyim, kaçamazsın.
Kaçamam mı? Kaçarım vallahi. Hadi beni yakalayın.
Neyse Yerde su var. İhtiyacım kalmadı.
Hadi beni bulun. Hadi beni bulun lan.
Sakar altında bir yerde. Aa, burada buldum.
Allah buldular beni. Aa! Şuradan kaçarım. Suya atla, suya atla. Hop vallahi atladım suya. Hadi bakayım.
Sudan nasıl kaçacağım?
Ya tamam durun, akıllı durun ya. Tam mutlu oldum derken. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Abi keşke orada dedim var ya, iyi oldu.
Vallahi billahi. Gelmem ki, bana ne, görüşürüz.
Aa.
Şunu da alalım abi. Allah. Hayır dur fakir ya, dur lütfen dur ya. Ya dur öleceğim öyle. Ya durun durun, zırhlar kırılıyor bak, akıllı durun.
Benim iki kalbim var. Benim iki kalbim var. Bana hiç vurma.
Gel bakayım buraya bir.
<laughs>
<laughs> Aha öldü, aha öldü. Sen niye gülüyorsun? Sen niye gülüyorsun? Gel seni de öldüreyim, gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Öyle saldırmak da olmuyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada sizler lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atarak bize en büyük desteği vermiş olursunuz. Haberiniz olsun abi. Fakir bak bana ışınlanıp ışınlanıp duruyorsun ha. Akıllı ol ya, hile yapmak yasak.
Abi sende bir tane daha şey var ha abi.
Oo bak bir tane orada şey var. Yel neydi lan o?
Aa, bu ne? Benim ekranım bug'a girdi.
İsmini unuttum. O iyi olmuş sana. Ben gidiyorum buradan, hadi görüşürüz.
Geliyorum.
Ya akıllı dur, akıllı işte. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Abi çok yavaşsın ya.
Hop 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 hop.
Patlattım, patlattım. Hop patlattım. Hop patlattım.
Vallahi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Hop kafana bak, yukarı bak, yukarı bak. Hop.
Hayır akıllı ol. Hayır dur ya, akıllı. <laughs> Yanıyorum arkadaşlar. Neyse bu zırhla canımız bile gitmiyor. Baya güzel bir zırhmış. Kraliyet zırhı yaptık diye bir de video başlığı atarız. Mis abi, çok da güzel olur. Umarım izleyenler
Abi o benim zırh benim, ver zırhımı ver, zırhımı ver.
eğleniyordur arkadaşlar. Eğlenenler artı bir yazsın.
Abi zırhımı ne zaman vereceksin?
Zırhını hiçbir zaman vermeyeceğim sana.
Gel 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 gel.
<laughs> Bana ne, bana ne, bana ne.
Gel buraya ya. Yakaladım seni.
Hayır.
<laughs>
Hadi beni yakala, hadi beni yakala. Hop görüşürüz.
Geldim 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 geldim.
Bu arada bakın bu taraflardan gitmemiz lazım arkadaşlar. Bu taraflar hiç güzel yerlere benzemiyor. Bu taraflarda uzaklaşmamız lazım. Daha da güzel, daha da böyle kimsenin olmadığı efsanevi yerlere gitmemiz lazım abi. Demir koya koya gidiyorum artık. Demirler bile işimize yaramıyor. Full maceraya atılmaya çalışıyoruz full.
Fakir kral geliyor. Yukarı bakın.
Gel buraya.
Gel de bir kafana yumurta atayım gel. Gel de bir kafana yumurta atayım.
Su koy, su koy, su koy.
Al sana. Al.
Bak akıllı ol Sakar.
Burada bir şey var.
Abiye vurulmaz.
Burada bir şey var.
<laughs>
Abi fakir bebek izle izle izle.
Şu önünüze bak. Önünüze bakın, burada bir şey var.
Neredesin? Dur göremiyorum seni.
Ne var?
Tam üstündeyim senin.
Bakayım.
Üstündeyim.
Ana abi şurada bir şey var.
Burada bir şey var. Uy! Ne olmuş buraya?
Oy, harbiden buraya ne olmuş böyle? Burayı var ya patlatmışlar ha. Vallahi billahi.
Oha burada abi. Setler var, setler var, setler var, setler var.
Oy. Manyak şeyler var burada arkadaşlar. Ya dur akıllıdır ya.
Burada Niye o kadar güzel eşyalar var?
Lan nasıl geliyor?
Hiçbir fikrim yok valla. Gelin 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 gidelim buradan.
Nasıl çıkacaksın?
Vallahi böyle kaçtım işte. <laughs>
Ya o zırhını hala kırmadı o zırh.
Yo daha bu zırhı kıramazsın oğlum, bu zırh süper.
Abi bir kullanayım versene.
Bu zırh süper, bu zırhı kırmanız çok ama çok zor.
Ben hiç kullanmadım, bir versene.
Bana ne? <laughs>
Ben öleceksin.
Hop hop hop. <laughs> Bu videonun amacı full troll oldu arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ama kraliyet zırhı bulduk.
Vallahi. Şuradan da Allah Allah Allah. Hop aşağı düştüm. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Abi fakir öldü, fakir öldü.
Yo ölmedim, yukarıdayım.
Ulan fakir, ulan fakir. Buradan kaçalım, gel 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 gel. Allah kaçamıyorum da.
Abi bir şey diyeceğim, dur dur, ben bir şey diyeceğim.
Su koyar mısınız?
Heh de bakalım.
Abi neden herkes like atmıyor, abone olmuyor?
Ne?
Like atmıyorlar, abone olmuyorlar.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Sakar'ın kanalı da var. Sakar yazıp fakir yazıp onlara da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Haberiniz olsun abi. Neyse o zaman yavaştan da videonun burada sonuna gelelim mi? Ne yapalım? Daha eğlenelim mi yoksa?
Abi bence girelim.
Bence
O zaman arkadaşlar yavaştan burada videonun sonuna geliyoruz. Video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Fakirler getir fakir. Fakirler getir.
Bye. <laughs> Hadi beni yakın bakalım hadi.
neyi getireyim?
Hadi bay bay.